Potansiyeli azalıyor demiştik. Bu da doğru olmuş olacaktır. Bunun cevabı ne olacak arkadaşlar? iki ve üç olacaktır. Türdeş eşkenar üçgen levha S bir S iki ipleri yardımıyla şekildeki dengedeyken S bir S iki iplerinde oluşan gerilme kuvvetleri T büyüklüğünde olmaktadır. Üçgen levha O noktasındaki menteşe yardımıyla düşey düzlemde dönebildiğine göre levhanın ağırlığı kaç T büyüklüğündedir? Arkadaşlar şunu biliyoruz. Türdeş levha demiş. O zaman ağırlık merkezi nerede olacak? Bir de eşkenar dediği için e şurası dik verilmiş bakın. Buradan dikme indirdiğimizde şuraya bu dikme ne yapıyordu? Bunu iki eşit parçaya bölmüyor muydu? Yani burası bir kenar ortaydı değil mi arkadaşlar? O zaman ağırlık merkezi şurada bir yerde değil mi? Aşağı doğru şöyle. Ve ne demiş levhanın ağırlığına? G diyelim, ağırlığına G diyelim mesela. Şimdi ne yapacaktık biz burada? Cisim dengede olduğuna göre. Dengedeyken denmiş arkadaşlar. Dengedeyse neydi? Saatin yönünde döndürmeye çalışan torkla saatin tersi yönünde döndüren torklar da aynı. Şimdi şu T ne yapmaya çalışıyor? Şuradaki ipimiz bizim saatin yönünde ters, saatin yönünde döndürmeye çalışıyor. Şuradaki T'miz de saatin yönünde döndürmeye, şu ikisi birlikte aynı yönde döndürmeye çalışırken G'miz ne yapmaya çalışıyor bizim? Saatin tersi yönünde döndürmeye çalışıyor. O zaman torkla eşit yaparsak G çarpı G'yi ne yapıyoruz? Torklarken şuraya taşıyoruz arkadaşlar. Şuraya taşıdığımızda G uzaklığı buraya bir birim dersek G çarpı bir eşittir. Şu T uzaklığı kaç birim O'ya olan uzaklığı? T çarpı bir artı şu T'mizin O'ya olan uzaklığı iki birim T çarpı iki diyeceğiz değil mi? G eşittir buradan üç T çıkacaktır. Yani levhanın ağırlığı kaçtı? üç T çıkacaktır arkadaşlar. Alternatif ek, e, gerilim kaynağına bir direnç ve bobin bağlantıdan sonra S anahtarı şeklindeki gibi açık tutulmuştur.
Yalnızca S anahtarı kapatılırsa hangileri doğrudur? Şimdi başlangıçta ne var? Direnç var burada. R'miz var. Bir de alternatif akım kaynağı olduğu için burada alternatif akım, alternatif akıma karşı gösterdiği direnci var bu bobinin. Ona ne diyoruz arkadaşlar? İndüktans diyoruz değil mi? X L ile gösteriyoruz. İndüktif reaktans. X L'miz vardı. Buradaki toplam direnç, bunlar vektörel toplam yapıyor işte. Yani şöyle tabii işlemlerinden sonra değilsiniz, sadece anlamak babından izah ediyoruz. R'mizi hep yatayda alıyoruz. X L'mizi yukarı doğru aldık diyelim. Bunların bileşke vektörü ne oluyor? Şu bileşkesi bu ikisinden de büyük oluyor. Yani bunların büyüklükleri kaç olursa olsun şu toplam direnç, toplam direnci de Z diyoruz. Buna ne diyoruz? Empedans diyorduk. Empedans. Bu Z'miz şu anda bundan da bundan da büyük yani. İkisi çalışırken şu anda ikisi alternatif akımda ikisi de çalıştığı için şu anda toplam direnç Z. Yani her ikisinden de büyük değer. Akımı bulurken de ne yapıyoruz? E, V I R formülünü V eşittir V I R formülü önceden bildiğimiz formül yerine artık R yerine Z'yi kullanacağız arkadaşlar. Değil mi? V Z diye kullanacağız bunu. Anahtarı kapattığımızda ne yapmış oluyoruz? Anahtarı kapattığımızda şu kısa devre yaptırıyoruz. Yani sadece R kalmış oluyor. E, başlangıçta Z'miz R'den büyük değil mi? Yani R'yi ne yapmış oluyoruz? Toplam devrenin direncini yani Z'yi azaltmış mı oluyoruz? E, V'miz sabit. O zaman akım olmuş olacaktır. Akım artmış olacaktır değil mi? Devredeki etkin akımın değeri artacaktır değil mi? Devredeki de, toplam direnç azalmış oluyor. O yüzden hani Z vardı, R oluyor arkadaşlar, R kalıyor. Yani toplam direnç azaldığı için I'miz ne olacaktır? Artacaktır. Şu birincisi doğru olacaktır. K L arasındaki gerilimin etkin değeri. K L arasındaki gerilimi bulurken de yine V yapacağız. V eşittir I çarpı R yapacağız ama buradaki R'miz K L arasında R sabit, şu sabit. Ama I ne oluyor demiştik arkadaşlar. I'nın buradan geçen akım ne olduğunu bulduk. Arttığını bulduk değil mi? I artıyorsa o zaman K L arasındaki etkin gerilim de artacaktır değil mi arkadaşlar? V I R formülünde I arttığı için V I R formülünde R sabit, K L arasındaki R'miz sabit ama I arttığı için V artar arkadaşlar. Dolayısıyla şu ikincisi de doğru olmuş olacak. Akımın frekansı ne olmaz arkadaşlar? Akımın frekansı şu kaynağın frekansıydı arkadaşlar. Bu değişmiyor değil mi arkadaşlar? Frekansımız. Yani kaynakla oynamadığımız takdirde frekansı değiştirmiyoruz. O yüzden bu da doğru. Devreye bağlı değil yani frekansımız. O yüzden cevabımız Edirne olacaktır.
Buna gelelim. X cismi E düzlem üzerinde K noktasının E bir kinetik enerjisini çekip ilk fırlatıldığında L noktasına kadar çıkıp K noktasına E iki kinetik enerjisi geri dönüyor. Yani burada attık buraya kadar çıkıyor ve geri dönüşte şuradan E iki ile geçiyor. Sürtünme kuvveti varmış ve sürtünme kuvvetinin sabit olduğunu söylüyor arkadaşlar. O zaman ne var burada? Sürtünme olduğuna göre çıkarken de sürtünme bir miktar enerjiyi azaltıyor. İnerken de sürtünme için enerji alıyor. Yani çıkarken de inerken de sürtünme kuvveti sabit olduğuna göre çıkarken de yani sürtünmeye harcanan enerjiyi nasıl buluruz? F çarpı X'ten. E, çıkarken de X kadar yol ve F kuvveti uygulanıyor. İnerken de X kadar yol ve uygulanan kuvvet sabit. Yani çıkarken inerken harcanan enerji aynı büyüklükte. Ha, ne kadar değişim olmuş? Arada azalma olduğu için son değer E ikimiz E birden küçük olacak. O yüzden enerjideki değişim ne kadar fark var? Delta E'miz ne kadar arkadaşlar? E bir eksi E iki olacak değil mi? E bir daha büyük yani. Bu çıkarken ve inerken harcanan miktar. Bir çıkışta harcanan bunun yarısı olacak. Yani E bir eksi E iki bölü iki de şu sadece çıkarken ya da inerken sürtünmeye harcanan enerji miktarı bu kadar olacaktır. E bir büyüktür E iki olacaktır. Sürtünmeden dolayı kayıp olduğu için ilk değer son değerden büyük olacaktır. Bu doğru arkadaşlar. X cismi K'dan L noktasına gelene kadar mekanik enerjisi E bir eksi E iki bölü iki kadar azalır. Ne dedik? Değişim miktarı E bir eksi E iki. Bunun yarısı çıkarken yarısı inerken azalır. Bunun yarısı E bir eksi E iki bölü iki. Bu da doğru olmuş olacaktır arkadaşlar. X cismi L noktasındayken mekanik enerjisi sıfırdı demiş. Arkadaşlar L'deyken bizim hala bir miktar neyimiz var? Potansiyel enerjimiz var değil mi? Potansiyelimiz sıfır değil. O yüzden buradaki toplam enerjimiz yani mekanik enerjimiz sıfır değil. Potansiyel enerjimiz var. O yüzden bu sıfır değil arkadaşlar. Yani cevabımız bir, iki yani C seçeneği olacaktır. M kütleli metal bir H yüksekliğinden süngerin üstüne şekildeki gibi bırakılıyor. Aynı yüksekliğe kadar çıktığına göre arkadaşlar bu da ne yapıyor? Bir miktar esniyor şurada duruyor, bir için hızı sıfır oluyor değil mi? Sonra yani V hızıyla çarptı diyelim şuraya. Sonra aynı yüksekliğe çıkması için yine V hızıyla sıçramış olması lazım ki buraya kadar çıksın değil mi? Mekanik enerji korunmuş mudur?
Aynı yüksekliğe kadar çıktığına göre ilk enerji son enerjisine eşit olacak. O yüzden mekanik enerjisi korunmuştur diyebiliriz. Momentum korunuyor mu arkadaşlar? Şimdi momentum vektöreldi. Momentum vektörel ya. İnerken şurada ilk momentum P ikimiz bizim aşağı doğru M V. Çıkarken son momentum yukarı doğru M V değil mi? Diyor ama yukarı doğru. Yukarı doğru M V. E, değişim var mı? Vektörel olduğu için aşağı doğru M V, yukarı doğru M V ise değişim ne yapıyoruz? Delta P son eksi P son eksi P ilk yaparsak, ama bu vektörel işlemini unutmayalım. P sonumuz yukarı doğru M V iken ucuna bu ilk momentumu tekrar ters ucuna ekleyince iki M V. Yani delta P'miz ne kadar? iki M V'lik bir momentum değişimi var. Momentum korunmuyor. Değişim yaşandığı için korunmuştur diyemiyoruz arkadaşlar. Böyle bir ifade kullandığımız momentum için. Hızı sıfır olduğunda enerjisinin tamamı süngere aktarmıştır. Aslında bu soru için, üçüncü önerme için tartışmalı diyebiliriz. Süngere çarptığında arkadaşlar, süngerde ta yere kadar esniyorsa, yani süngerin ta dibine kadar battı desek, bütün potansiyel enerjisini süngere aktarmış diyebilirsiniz. Dolayısıyla bütün enerjisini süngere aktarmış kabul edebilirsiniz. Ama bilmiyoruz ki süngerde ne kadar esnemiş arkadaşlar. Ama yani bu söylenebilir de söylenemeyebilir de arkadaşlar. Yani burada ne diyeceğiz artık arkadaşlar? Bilye yere temas etmemektedir demiş bakın. Yere temas etmiyor ama yani şurada yere kadar ulaşmış olup değmemiş olabilir. Bu durumda süngere aktarmış kabul edebiliriz. Yani bunu tartışılır arkadaşlar ama cevabını bunu kabul etmişler. Ee, kabul edilebilir de edilmeyebilir de arkadaşlar. Yani bir üç de diyebilirsiniz. Sorunun sorulma kalıbına göre değiştirmesi lazım. Kesinlik sorusu olursa yalnız bir diyeceğiz. Hangileri doğru olabilir dediği zaman bir üç diyeceğiz arkadaşlar. Anın sorun kalıbında bir değişiklik yapmamız lazım.
<clears throat> G ağırlıklı cisim ağırlığı önemsiz teller yardımıyla şekildeki gibi dengededir. Tellerdeki gerilme kuvvetleri T bir T iki olmaktadır. Ortamın sıcaklığı azaltılırsa hangileri artar demiş. Arkadaşlar teller metal olduğu için sıcaklık azaltılırsa, T azaltılırsa uzunluklar ne oluyordu? Uzunluklar, boylar kısalıyordu değil mi? Bu teller kısalırsa bağlantı noktaları değişmiyor. Bunlar sabit ya. Tellerin boyu kısalırsa buradaki teller daha kısa çizilirse şöyle boyları kısalınca yeni görüntü böyle olacaktır değil mi? Yani şuradaki açı ne oluyor? Teller arasındaki şuradaki açı tetamız, açımız artıyor arkadaşlar. Unutmayalım. Bunu söyledikten sonra ilk açımız küçük açı, dar açı vardı T bir ile T iki arasında. Şimdi geniş açı varmış gibi düşüneceğiz. Böyle olunca teller kısalınca ne oluyor? Cisim de yukarı kalkmış oluyor. Cismin yere göre potansiyel enerjisi olmuş oluyor. Bu artmış olacak değil mi? M G H olduğunu hatırlayın potansiyelin. Bu artacaktır arkadaşlar. Teller arasındaki açı artar dedik değil mi arkadaşlar? Teller kısalınca şuradaki açı artar dedik. Şimdi gerilme kuvvetlerini verirken, şimdi bunu hatırladığınız yönden belki on birden hatırlarsınız bir şey yapalım. Ya da görenler, tekrar edenler belki hatırlar. Bunu hatırlatalım. İki tane özel üçgen çizelim. Mesela diyelim ki birisi şurada altmış derece olsa, burada T olsa, burada T olsa, bileşkeleri kaç oluyordu? T kök üç oluyordu. Ve şuradaki ağırlığın değeri de ne kadar olacak? G'mizin değeri de T kök üçe eşit olacak. Şimdi ağırlık değişmiyor ya. Bu aradaki açıyı altmış değil de yüz yirmi yapınca ne olacak? Burası yüz yirmi yaptığımızı düşünün. Burası yüz yirmi olsa ne oluyordu? Bu ikisi eşitken bileşkeleri de eşit oluyor değil mi? Buna x ise bu da x. Bileşkeleri de x kadar oluyor. Ama ağırlığımız da şu anda yeni durumda hala kök üç T'ye mi eşit arkadaşlar? Kök üç T değil mi? G'miz kök üç T'ye mesela. Biz bileşkemiz kök üç T değerinde olması gerekiyorsa o zaman iplerdeki şunlar da kök üç T değerinde olması gerek değil mi? O zaman açı artarsa ne deriz? Önceden T varken şu iplerde, yandaki iplerde şimdi kök üç T yani değeri ne olmuş oluyor? Artmıştır dersiniz. O zaman gerilme kuvvetleri de artar dersiniz arkadaşlar. O zaman cevabımız ne olur?
Sarkıt üzerinde dik ve içeri yönlü düzgün manyetik alanda elektrik K L M parçacık izindeki yönde şekilde gibidir. K L M parçacık elektrik yüklerinin işaret açıları hangisi gibidir? Arkadaşlar ne yapacağız burada? Sağ el kuralından değil mi? Bunun cevabını sağ elle yapıyoruz değil mi? Sağ el kuralı arkadaşlar var burada. İşte bu yönde baş el, sağ elimizin baş parmağımızı yönde koyduğumuzda tokat atar gibi düşün. Avuç nereye bakıyor? Yukarı bakıyor. Ve bu yukarı yönde kuvvet uygulanmasına rağmen terse gitmiş. Yani bu tarafa doğru dönmüş. O zaman bu ne yöndedir? Eksi işareti demek. Ters yöne döndüğüne göre. Buna sağ el uyguluyor. Baş, sağ elin baş parmağını bu yönde, hız yönünde koyduğumuz zaman manyetik alanda aşağı yönde ya. Tokat sağ elimizin dört parmağını içeri doğru gönderin. Bunda da avuç bu tarafa doğru bakıyor. Yani kuvvet bu tarafa doğru uyulmasına rağmen bu, bu tarafa doğru sapmış. Yani da eksi yüklü olmalı arkadaşlar. Ters yöne sapmış çünkü. Bunda da aynı şekilde sağ elimizin baş parmağını bu yönde mesela koyun. Parmağ, diğer dört parmak içeri doğru baksın. Avuç içi aşağı doğru bakıyor. Bakın avuç içi aşağı doğru bakmasına rağmen, yani kuvvet aşağı doğru olmasına rağmen bu yukarı sapmış. Yani bu da eksi yüklü olması lazım ters yönde saptığına göre. O zaman üçü de eksi olmalı. Yani cevabımız Edirne. Şimdi bunun için pratik yapalım arkadaşlar. Ne dedik? O bir merkez dış küresel kaydı bir ip yardımıyla O iki noktasına çekip kalabalık ipteki gerilim gerilme kuvveti T, düşey olan cisme gösteren tepki kuvveti ne olmaktadır. Buna göre yalnızca ipin uzunluğunu artırır. Ya, ipin uzunluğunu arttırıp yeniden bağlarsak ne olur arkadaşlar? İp daha uzun olursa şuradaki açımız ne olmuş olur? Daha uzun bir iple bağlarsak şuradaki açıyı aslında şu açıyı küçültmüş oluruz değil mi? İpi yeterince uzatın, yani çok uzun, sonsuza yakın bir ip kullansak açı ne olacak? Sıfıra yaklaşacak. Yani çok uzun bir iple bağladığınızı düşün. Şu açıyı küçültebildiğiniz kadar küçültün. Yani yaklaşık sıfır yapsak. Görüntü ne olacak? Yani son görüntü. Küreyi böyle yukarıdan düz bir iple astığımızı düşün. Bu durumda ipteki gerilme ne olur? T böyle. Aşağı doğru G'miz var. E, duvarın tepkisi ne olmalı? N'miz kaç olur? Sıfır olacak. Çünkü yukarı aşağı T'miz G'ye eşit olacak. Sağlı sollu kuvvet, bu tarafa doğru kuvvet olmadığı için, şuradan kuvvet olmadığı için N'miz de sıfır olmalı değil mi? Son durumda tabii. İlk durumda şimdi gelelim yapalım bakalım kuvvetleri nasıl dağıtıyorduk burada biz.
Şimdi bu ipimiz bizim şöyle çapraz çekiyorsa T, N'miz bizim duvara şöyle itiyor, N'miz var. Bir de G'miz var. Bu ne? N ile G'nin bileşkesi şöyle bu yönde, T'ye zıt yönde, T'de bunu dengelemiş düşüneceğiz değil mi? E, N'mizde mesela buna üç Newton desek arkadaşlar. Buna da dört Newton desek. Attım mesela. Bileşke kaç olur? Şurası beş Newton. O zaman T'de kaç demiş olacağız? beş Newton demiş olacağız değil mi? İlk durumda T'miz beş, N'miz de üç Newton mu dedik? E son duruma gelelim. Son durumda ne oldu? T'miz yukarı doğru, G'miz aşağı. G'miz kaçtı? Değişmeyen şey burada küremiz size değil mi? Küremiz yine aynı büyüklükte. Aynı cisim olduğu için ağırlığı neydi? dört müydü? Hala dört Newton. O yüzden T'miz ne oldu? Yeni değerde dört Newton mu oldu? Önceden beş Newton'du T'miz, şimdi dört. Yani T'miz ne oldu? Azaldı. N'miz de neydi arkadaşlar? üç Newton'du. Şimdi sıfırlandı. O yüzden bu da azalmış olacak. İkisi de azalmış olacaktır. Yani B seçeneği çıkacak cevabımız. İyi günler arkadaşlar.